Herkese yeni videodan iyi günler. Dizi Gündemi kanalı sizler için Hazal Subaşı'na özel yepyeni fotoğraflar ve video görüntülerle geldi arkadaşlar. Dizinin oyuncuları Kasaba Doktoru adlı dizinin gala gecesinde diziyi izleyecekler. Oyuncular tarafından izlenilen dizi 8 Nisan'da da izleyici karşısına çıkacak. Şimdi oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan gelen yepyeni video görüntü sizler için, videomuzu sonuna kadar izlerseniz oyuncumuzdan gelen video görüntü görebilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.
Herkese merhaba. Biz bugün burada Kasaba Doktoru'nun ilk bölümünü izlemek için toplandık. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Bizimle heyecanımızı paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.